Herkese merhaba. Biz bugün Karabük Safranbolu'ya geldik. Burada bir tane arkadaşımız var. Onu göreceğiz. Birazdan onunla buluşacağız ama onunla buluşana kadar böyle buraları çekmek istedim. Hatta şöyle bir tane de fotoğraf çekeyim. Hop. O kadar güzel ki evleri. Ve havası da çok temiz. Şöyle.
Sana belli mi olur?
Şimdi arkadaşlar şurada sarı binayı görüyorsunuz değil mi?
Oo, derdi sıkıntı.
Orada eski hükümet konağı varmış.
Ana.
İçi müzeymiş.
Kitabını alamıyorsun be.
Şimdi oraya çıkıyoruz.
Ama çürümeler başlamış. Macera çok yağmurda kaldı. Bırak.
Evleri gerçekten çok güzel. <laughs> Yok.
Şöyle bir yaşlı amca bulsak da Türkan. Garajdan bir tane Doğan çıkarsak şöyle 5-10 milyar zannetsek amca.
Tabii enişte de arka planda araba Doğan muhabbeti yapıyorlar.
Allah şey olur. Şaka olur.
Tam bir Doğancı. Doğan'ı çok seviyor.
Seviyor mu, aşık mı?
Aşık aşık. Utanmasa kardeşimi bırakacak.
Ondan evlenecek.
Doğan'la yatacak. Onunla evlenecek. Onunla yatıp kalkacak.
Doğanlar belli servettir. Korumak lazım.
Şöyle. <laughs> Tarih cezaevi varmış. Leyla Hanım konağı.
Telefonu mu senin kocan?
Şaşırmadım.
Ne dedi? Aşkım. Teyzesinin ballısı. Korkma.
Karabük Orman İşletme Müdürlüğü'nden emekli Cafer Aşkın'ın eşi Karabük Orman İşletme Müdürlüğü personellerinden Rahmi Aşkın, Karabük Anayasa İlköğretim Okulu öğretmenlerinden İrfan Aşkın ve Aysel Açıkgöz'ün anneleri Şerife Aşkın, Mustafa ve Seda Elmacı'nın babaları, Türkan Elmacı'nın eşi, belediyemiz emekli personellerinden Hasan Elmacı vefat etmiştir. Cenazesi bugün Dedeoğlu Camii'nde kılınacak. Öğle namazını müteakip Safranbolu Neşeli Boğaz Aile Mezarlığı'na defnedilecektir.
Oturacak mı?
Safranbolu halkından merhum Ali Elmacı'nın oğlu, merhum Hüseyin Elmacı ve Emine Gürbostan'ın kardeşi,
Burası gerçekten o kadar güzel bir yer ki. Buram buram tarih kokuyor arkadaşlar.
Mustafa Gürbostan'ın kayınbiraderi, Mustafa ve Seda Elmacı'nın babaları, Türkan Elmacı'nın eşi,
Şu an müzeye geldik arkadaşlar. Şu şekilde.
belediyemiz emekli personellerinden Hasan Elmacı vefat etmiştir.
Şöyle.
Cenazesi bugün Dedeoğlu Camii'nde kılınacak. Öğle namazını mütakip Safranbolu Neşeli Boğaz Aile Mezarlığı'na defnedilecektir. Belediye Başkanlığı olarak merhum Hasan Elmacı'ya Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı dileriz.
Kolay gelsin. Ne varmış burada?
Ay ben şunu gerçek sandım, içeri geçmedim.
Taş dökme muhabbeti ha?
Ne?
Taş kırıyor. Bir şey yapıyorlar ya.
Nazar mı?
Şey taş değildi ki o neydi o?
Nazar için aynen.
Kurşun kurşun.
Kurşun ha. Ay. Selfie çekelim burada hadi.
Burada da yemek yiyorlar.
Gökay telefonu getir. Aşkım maskeyi düşürüyorsun. Yukarısı da varmış ha.
Bakacağız mı? Yani.
Çıkalım da.
Ne güzel ya. Kaç yıllık tarih.
Sen oradan çık.
Kaç yılın birikimi arkadaşlar. O kadar güzel ki.
Bak. Yangın söndürme şeyleri herhalde.
Çok güzel.
Ha böyle bir konakta yaşamak isterdim.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Fincanlar ne kadar değişmiş. Bakın arkadaşlar. Çok eskiden kullanılan kahve fincanları. Ve ne kadar küçükmüş, minicikmiş. Şu anki kullanılanlarla bayağı bir büyük. Şöyle. Aa bak ütü. Eskiden kullanılan ütü arkadaşlar.
Ve giyilen yöresel kıyafetler. Şu gelinlik eteğiymiş arkadaşlar. Şunlar kullanılan üstlükler. Gelinlik olarak bunlar kullanılıyormuş çok eskiden. Şunlar kemer. Şu gümüş kemeriymiş. Şu bebek yorganıymış. Dikiş makinesi. Ay şunlar kullanılan çarık çoraplar. Bu da gene gelinlik. Eskiden kullanılan gelinlik. Şunlar iğne oyaları. Bunlar önceden kullanılan çarıklar. Şunlar plaklar. Bunlar eşimin çok böyle seviyor plakları, gramofonları. Ona ilerleyen zamanlarda hediye olarak almak istiyorum. Bakalım inşallah nasip olursa. Şöyle bir tane resim alalım. Sadrazam İzzet Mehmet Paşa'nın gelinine ait olduğu bilinen elde dikilmiş ve işlenmiş ipek üzerine sim işlemeli bayan elbisesiymiş arkadaşlar bu da. Bu şekilde. <laughs> Bunlar çeşitli markalarda fotoğraf makinesiymiş arkadaşlar. Bunlar böyle. Şurası depo olarak kullanılıyormuş. Bu çeşme kitabesiymiş arkadaşlar. Bunlar neymiş? Bunlar çeşme musluğuymuş arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da gene kitabelerden. Şöyle Safranbolu.
Bunlar tuğla. Şu şekilde. Gerçekten buradaki bütün evler restore edilmiş ve hiçbirinin tarihine dokunulmuyor arkadaşlar. Dışarıdaki evler de aynı şekilde. Bunlar Osmanlı dönemi paraları arkadaşlar. Bu şekilde.
Dışarı olacak ancak.
Şöyle. Burada gerçekten tarihe o kadar değer veriliyor ki.
Yok. Bin bir gece masalları bak.
Bunlar da Roma ve Bizans dönemi paralarıymış arkadaşlar. Bu şekilde.
Biliyor musun değil mi onları biraz?
Evet. Divit kalem, hokka da mürekkep. Değil mi?
Mürekkep koyu.
Mürekkep kabı.
Koyu.
Binbir Gece Masalları var ya baba. Binbir Gece Masalları 1928 aslında.
Evet, çok değerli bir kitap olur.
Atatürk yaşarken. Ayrıca o Binbir Gece Masalları
Burada gerçekten ahşap işçiliği çok ön planda ve tarih gerçekten buram buram kokuyor. Bu da gene dikiş makinelerinden bir tanesi. Şurada da bir tane var. Dikiş makinesi. Burası da makam odası. Şöyle. Bu müzik dolabıymış arkadaşlar. Çok önceden bu şekildeymiş. Bunlar gene işlemeler. Bunlar da Safranbolu Kaymakamlığı'na sunulan hediyelermiş. Şu şekilde.
Bu öncelerden kullanılan sırma işli gece kıyafeti. Şurada altında kullandıkları ayakkabı. Bu da kına gecelerinde kullanılan yöresel bir damlıymış. Bunu zaten göstermiştim. Dur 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 annesi, annesi dur, annesi dur, annesi dur. Şöyle, bu da Safranbolu'da elde dikilmiş ve işlenmiş gece kıyafetiymiş. Şu an zemin kata indik arkadaşlar. Benim kocacığım orada resim çekiyor şu an. Şu an beni çekiyor ama çekemiyor. Şöyle. Bu şekilde. Burası Şifa Eczanesi diye geçiyormuş. Burada eczane ilaçlar şu şekilde göstereyim size içeri girmeden.
Az bir saniye.
İçeri girmemiz yasak çünkü. Burası eczane olarak kullanılıyormuş. Şurada bir sürü ilaçlar. Şurada herhalde verilen ilaçların ve kime verildiği falan yazan defter sanırım. Burada birazcık yakınlaştırayım. Burada ilaçlar falan. Şimdi buradan şöyle uzaklaştıralım. Şurada.
Şu geçin zinciri kadar
Bu şerbetçi arkadaşlar. Şunlar da şerbet dağıtılıyormuş yani daha öncelerden. Burası şark köşesi sanırım. Çok güzelmiş gerçekten. Burada da şerbetin dağıtıldığı ne derler, kazan mı artık? Sırt, şunlardan sırtlarını takıyorlarmış sanırım. Çünkü orada takma yeri var. Burası şöyle.
Tırmık, işte ismini bildiğim bal satır ve alet edevat yeri burası sanırım ve yapılan yer. Şöyle. Bunları şurada yapıyorlar. Şu şekilde. Bu çok önceden kullanılan sobalardan. Aa, sulukmuş bu. Soba değilmiş.
Yani bu suluk dediği şey, içinde su ısının, tamam mı?
Hı hı.
Demiri sıcakken içine sokup soğutmak amaçlı kullanılıyor.
Ha, ben de soba sandım ilk başta.
Fazla. Yani yok, altı zaten soba, üstü suluk.
Hı, anladım.
Demiri soğutup
Bak çok eskiden kullanılan tencereler, tavalar, bakraçlar, kapkacak.
Bizi şöyle ortada çekin bakayım.
Şöyle. Burada gene. Şunlar da şurada kazan var.
Coca-Cola'yı bundan bulmuşlardı.
Pek fazla gözükmüyor ama şu şekilde.
Galatasaray varsa. Yakında.
Şerbetçi
Sen de mi ya?
Baban çiçeği, babalar çiçeği.
Ahmet.
Maskeni çıkar bari.
Kadayıf kesme aleti. Vay be.
Burası da şey,
Şimdi sağ taraf semerci, sol tarafta ahşap işçiliğini gösteriyor.
ahşap işçiliğinin yapılan yer sanırım. Yün tarığı, şunlar el işlemeciliği falan yapılan şeyler sanırım. Aşkım şunların adı rendeydi değil mi? Şunlar.
Yok. Rende değil aşkım.
Rende ya, ben onu rende olarak biliyorum.
Yok, ıskarpile miydi? Bununla işte ağacı mesela pütürlü ya.
Hı hı.
Onu vurarak şey yapıyorsun.
Tamam, rendeliyor işte.
Rendelemiyor.
Bunlar da semer arkadaşlar.
Çapanını alıyorsun.
Şu şekilde. Benim bir yandan oğlum huzursuzlanmaya başladı.
Ha, planya, planya.
Planyaymış az önceki şunlar. Ben rende dedim ama şunlar gene semercilikle ilgili bir bölüm.
Tamam.
Yok. Hiç yapamıyorum ya. Ha, terzi var burada.
Kavurma da ha, hem kavuruyor hem örtüyor.
Kahve kavurma ve öğütme makinesi.
Yani çiğ atıyorsun, içinde kavuruyor sıcakla, altından yakıyor.
Burası da çok önceden kullanılan makine, dikiş makineleri arkadaşlar. Burası da herhalde ayakkabı yapım yeri. Çarıklar falan. Bunlar çok önceden kullanılan ayakkabılarmış. Tamam hayatım. Şöyle. Şu şekilde. Önceden kullanılan ayakkabılar, terzi dikiş makineleri. Ve burası da arkadaşlar baharatçıymış.
Burası gerçekten çok güzel. Yani Safranbolu bu müze haricinde de gerçekten arkadaşlar gerçekten tarih kokuyor. Herkesin kesinlikle gelip görmesi gereken yerlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bu da arkadaşlar kahve kavurma ve öğütme makinesiymiş.
Sen de.
Şu şekilde.
Çekiyorum. Hazır mısın? Tamam.
Şu şekilde.
Hiç önde durma, arka tarafta da dursun. Şöyle, yazı da gözüksün. Hazır mıyız? Poz verin. Çekiyorum. Biraz bir görkem çekeyim. Hangisini çıkartalım?
Gel çocuk ikimiz çek. Gel.
Al.
Bana bak.
Okunuyor mu? Arkadaki yazı.
Hayır, okunmuyor.
O zaman şöyle yapalım. Hadi açalım. Bir tane de ortaya gel.
Okunuyor mu?
2-3 tane dik çekiyor, dik. Dik yap. Telefonu tutuyor. Hadi.
Sen çek bakalım.
Buralar efsane ya.
Her şeyi güzel. Yapısal olarak çok güzel, çok harika.
Biz şimdi neredeyiz? Burası neresi?
Şu an eski çarşıda Dibra Konak.
Safranbolu Eski Çarşı.
Eski çarşıda burasının adı ne?
Dadibra Konak.
La Dibra.
Dadipura.
Hep konak.
Evet.
Hep konak.
Bunu
Nasıl acaba?
Esnaftan alabilir.
Safranbolu biraz aynen de.
Ne olmuş bak.
Safranbolu abi. Normalde buraya Dünya Miras Kenti listesinde Safranbolu Eski Çarşı. O yüzden aşırı fazla. Çünkü buranın sebebiyle
Ver. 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 Yok yok, işim var.
Her şey çok pahalı.
Tamam sonra. Sonra ben yapayım. Oldu mu?
Yani gerek yok suya hayat odaları.
Al.
Hoşlar
Tamam, önce ben yapayım. Önce ben yapayım. Yok, onları kaplamayacağız. Bak kötülerini, etlerini yapacağım. Bak. Ve onu iyi yapıyorum.
Aşkım kahve içersen içmiş ama çok güzelmiş.
Şimdi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bayan imam nikahında bayan şahit olmuyor ki. Oğlum imam nikahında bayan şahit olmuyor lan. O zaman ben...
Kesilmiş ama biz de altına girmişiz, altta kaldı.
Biz şimdi nereye geldik? Burası neresi?
Hıdırlık.
Hıdırlık.
Aynen.
Burada gazoz mu içeceğiz?
Burada gazoz içeceğiz. Bağlar gazozu.
Bağlar gazozu.
Evet.
Ağzını burnunu yerim.
Arkadaşlar neydi bu? Dur, Safranbolu'ya geldiğinizde bu seyir terasına, tepesine pardon özür diliyorum. Gelip gazoz içmeyi unutmayın lütfen.
He oğlum he.
Yolunuz düştüğü zaman kesinlikle gelin.
Ya!
Zamanında öyle aldım ben onu.
Memleketimin tohumu etmiş.
Arkadaşımız buralı. Buradan gelin alacağız inşallah seneye Temmuz ayında. Geleceğiz, alacağız ve götüreceğiz. <laughs>
Ver ben.
Alo.
Buranın gazozu çok meşhurmuş arkadaşlar.
Hayır almadım.
Artı safranı.
Bir de safranı.
Anne bileyim ben. Ama şey diyeceğim.
Safranı ama çok pahalıymış. Yarım kilosu 500 TL'ymiş.
Dediğim poşeti bırakmazsana korkuyu.
Onun sebebi ise böyle şey düşünün.
Ya şey Atakan abinin
Çiçeği ya özünde, içinde, tohumun içinde çok az safran varmış. Çok az olduğundan dolayı çok pahalıymış. O yüzdenmiş.
Ne olur poşeti bırak tamam mı?
Şöyle. Buralarda ayrıca şey de yapıyorlarmış. Evlendikleri zaman çekim de yapıyorlarmış arkadaşlar. Arkadaşımız öyle söyledi.
Şu tarafta yeni çarşı. Aynen orası normal şimdi Safranbolu'nun merkezi o taraf.
Sağ taraf mı yeni çarşı?
Eski yerleşim yeri.
Sağ taraf yeni çarşıymış.
Ben biliyorum burada olayım da fakir olayım.
Yani bu taraf. Şuralarda eski çarşıymış.
Bekle dur, geliyorum.
Söylenene göre şu ağacın altında mezarlık var. Gerçekten mezarlık var da anlatılana göre çok eski zamanda iki tane birbirini seven farklı ailelerin, hani düşman ailelerin gençleri varmış. Ondan sonra bunları farklı bir insanlarla evlendirmek istemişler o zamanlar. Tabii bunlar da farklı insanlarla evlenmeyi istemedikleri için, birlikte evlenmeyi istedikleri için ve kimse izin vermediği için o ağacın altında kendilerini asıyorlar direkt.
Ay
Duymuştum sanki öyle bir şey.
Aynen.
çok kötü.
Sallama şimdi, nereden duyacaksın?
<laughs>
Hatta eskiden şimdi de öyle bir şey vardı. Dağlara kasmak.
Aynen.
Aynı şey hemen hemen.
O
Gibi.
Eskiler hep öyleymiş.
Mezarlığı da altında o yüzden onların. Birlikte gömmüşler.
Allah rahmet eylesin. Ben de olsaydım aynı şeyi yapardım herhalde.
tam hani ağacın altındalar mı yoksa şöyle altlarda bir yerlerde?
Ben de. <laughs> Bak alttalar. Şurada da çektim, göstereyim.
Bak oğlum badem ağacı.
Bunu nereden bakılıyor şeyine?
Badem.
Bu şeyler eski çarşı değil mi?
Ha, orada böyle şey var.
Buralar eski çarşı değil mi
Düşmemesi lazım.
Tamam.
Berna?
Burası hep eski çarşı tamamen.
Mezarlık gibi.
Şu ilerisi var ya hani bina ev olanlar.
Yeni böyle inşaat alanları belli zaten.
Orası Yeni Safranbolu oluyor.
Burası mı?
Evet. Orası Yeni Safranbolu. Asıl merkezi orası.
Şu ilerisi de arkadaşlar yeni çarşıymış. Yani çarşı olarak geçiyormuş orası. Burası da şuralarda. Zaten yapılarından da belli. Eski çarşı diye geçiyormuş.
Bak tam altta.
Tamam.
Ha, var zaten.
Altında görünüyor.
Evet, evet var.